Afiyet olsun bakalım. Bugün pazar. Çok teşekkür ederim Tuğçe hanımefendiye. Gel Sürmeli sen de. Gel kızım. Mamadan koyuyorum böyle her yere az az. Bugün pazar akşamüstü. Çok teşekkür ederim Tuğçe hanımefendiye. Bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Bu ilk besleme alanı. Her yere dağıtıyorum böyle konservelerden ve mamadan. Gelin arkadaşlar. Saçak aşağı mı indi? Salkım kısım. Tabii buradalardı. Hadi bakalım gelin. Kaşık kaşık konserveleri de vereyim. Bugün pazar. Akşamüstü. Birazcık serin hava. Güneş etkisini yitirdi. Çok teşekkür ediyorum Tuğçe hanımefendiye. Bize hediye etmiş olduğu mama ve konserveler için. Su da getirdim. Tabii buralarda hiç su ve yiyecek yok tepelerde. Karşıda sekiz arkadaş geldi. Mamak tarafından gelmiş. Orada bekliyorlar. Onlara da vereceğim. Bugün Tuğçe hanımefendinin verdiği mamaların tamamını kullanıyorum. Karşıya da bırakacağım. Konservelerden de dağıtıyorum etrafa. Toplam sekiz konserve vardı. dördünü öbür tarafta verdim. Üçünü de buradaki arkadaşlarıma vereceğim. Bir de karşıda duran arkadaşlarıma da mama vereceğim. Mamak tarafından geliyorlar ve orada bekliyorlar. Tam beş altı kilometrelik yol gelip orada yazık mama bekliyorlar.
Tuğçe Hanım'a çok teşekkür ederim. Otur kızım otur, korkma benim, benim. İnsanlardan kork, insanlardan uzak durun, olur mu arkadaşlar? Çok rica ediyorum, artık yol ve duvar tarafına gitmeyin, park tarafına gitmeyin. İnsanlardan uzak durun. Lütfen. Yediğiniz bir avuç mama, bir bardak su ama onu bile çok görüyorlar. Çok rica ediyorum. Kendi hayatınız için bak yedi yıldır, on yıldır buradasınız. Bazılarınız on yaşında, on bir yaşında. Sakın o taraflara gitmeyin artık. Oldu mu hava? Bak sen de eskilerdensin. Sürmeli'nin kız kardeşi. Tamam mı? Kömür zeytin siz de öylesiniz. Bak insanları biraz olsun tanıyın artık. Bugünlerde ortam çok kötü. Oldu mu? Lütfen çok rica ediyorum. Bak kulaklarınızda küpe var ama ona rağmen insanlar kötü. İçeri girmeyin yani. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Afiyet olsun sana da. Karamel kızım. Tuğçe hanımefendiye de teşekkür edersiniz, tamam mı? Yemeğinizi yedikten sonra. Lütfen çok rica ediyorum. Yukarı taraflara gitmeyin artık. Eskisi gibi değil, tamam mı? Oraya insanlar geliyor. İki ayaklı zombiler geliyor. Hemen resminizi çekip yüz elli üçe bildiriyorlar. Buradaki sakin yaşamınızı devam ettirin. Olur mu? Mamalarınızı yiyin, suyunuzu için, burada bekleyin. Geliyorum her akşam zaten. Olur mu arkadaşlarım benim? Güzel arkadaşlar. Maskecik. Bugün pazar. Çok teşekkür ediyorum Tuğçe hanımefendiye. Bize göndermiş olduğu mamadan karşıda duruyorlar. Burada da sekiz arkadaş var. Onlar karşı Mamak tarafından geliyorlar. Rüzgarlık bir tepe burası. Buradalar sekiz tane. Şimdi gelirler. Tabii onlar daha vahşi oldukları için insanlara uzak duruyorlar. İyi de yapıyorlar.
Benim önümüzdeki hafta içinde böyle az az koydum Tuğçe hanımefendinin verdiği mamalardan. Önümüzdeki hafta içinde karşıya taşınmam gerekiyor. O güneşin vurduğu tepelere. Çünkü buralarda da istenmiyoruz. Parkın etrafında da istenmiyor. Çok teşekkür ediyoruz Tuğçe Hanım. Mama ve konserveler için. Yavaş yavaş geliyorlar karşıdan. İki tanesi geldi. Bunlar hiç el değmemiş köpekler. Ne aşı var, ne küpe var, ne kısırlaştırma var, ne boğazlarında bağ var. Böyle herhalde grup halinde sekiz tane dolaşıyorlar, dokuz tane. Karşı tepelerden geliyorlar. Mamak. O zabıta bloktan o taraftan buraya yaklaşık beş kilometrenin üstünde bir yol. Yemek yemeye geliyorlar, mama yemeye geliyorlar. Nereden su içiyorlar bilmiyorum. İrileri daha temkinli. İki tane arkada kırmızı var. Onlar arkada. Tabii şu küçük daha belli dik kulak. Diğerleri de gelir. Şimdi evet geliyorlar. Ben bile korkuyorum bunlardan ama yine de hiçbiri insana benzemez. Yemek yediği tabağı pislemez diye düşünüyorum. Saldırmaz diye düşünüyorum. Yaklaşık üç aydır geliyorlar buraya onlar oradan. Ben de üç aydır besliyorum onları. Efendim afiyet olsun. Ye bakalım. Şu çeşmenin orada, çam ağacının orada çeşme vardı. Kurudu. Orada yatıyorlardı öğlenleri. İşte bir tane daha geldi. Tamam hadi siz yiyin ben gideyim arkadaşlar. Tamam yiyin siz. Son gelen dişi. Hiç küpesi falan yok.
Arkadaşlar buraya bak koydum bak on tane koydum. Niye orada hırlaşıyorsunuz? Doğanızda var değil mi? Gelin bu tarafa. Sizin beyaz kardeşleriniz vardı. Onlar nerede? İkisi yukarıda. Dört tane eksik. Aşağı aşağıdalar mı? Tamam. Hadi afiyet olsun. Ben yukarı çıkayım şimdi. Bir saniye kızım. Bir saniye. Şöyle bir alıyorum. Sırayla şimdi vereceğim ama, tamam mı? Önce fıttıra verdim. Tamam. Sonra Tarçın'a vereceğim şimdi. Al bakalım Tarçın kızım. Afiyet olsun. Şimdi sırada Karaşirin var. Karaşirin'e vereceğim. Herkese sırayla vereceğim. Al bakalım Karaşirin. Afiyet olsun sana da. Şimdi arkadaşlar hepsini dökersem şimdi sürmeli var sırada. Tamam, sürmeliye ver. Salkım geldi. Salkım kızıma vereceğim şimdi. Tamam. Gel Salkım kızım. Bekliyoruz ama lütfen Salkım yiyor. Oo, Saçak Hanım kızım geldi. Saçak Hanım da şimdi sıra. Bekliyoruz. Hepinize vereceğim. Tamam mı? Şimdi Sa- Saçak Hanım kızım. Al bakalım Saçak Hanım kızım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Şimdi bir saniye. Sırada kim var? Sırada kocabaş evladımız var. Bak o yesin. Tamam. Hem o hasta bak. Tüyleri dökülüyor. Çok yaşlı o. O yüzden. Sırada kim var? Bir saniye. Bakalım şimdi bir bakalım. Bu kaşlı kızım var. Al kaşlı kızım. Sırada kim var? Sırada güçlü evladımız var. Bak bu en küçüklerimiz. Aslan güçlü. Aslan. Beşiktaş sen de gel kızım. Sen de gel Beşiktaş. Geçin şimdi. Tekrar şimdi sıraya geçiyoruz. Kaşlı yapma. Kaşlı. Kaşlı kızım yapma. Ayrıca kaşlı kızım. Bak. Tamam. Al kaşlı kızım. Al. Allah'ım kaşlıya bak ya. Yıkıyor her yeri. Şimdi sıra Tarçın kızımda. Aferin Tarçın kızıma. Ondan sonra sıra kimde? Sıra güçlü oğlumuzda. Güçlü oğlum al bakalım. Al Tarçıncığım sen de yala. Kaşlı kızım. Şimdi güçlü aldı. Kaşlı kız aldı. Sıra kimde? Sürmeli'de. Gel Sürmelicim. Aferin sana. Aslan Sürmeli. Sırada kimler var? Bakıyoruz şimdi. Gelin bakayım kaşık kaşık. Sırada Saçak Hanım var. Hoppacık. Aferin sana Saçak Hanım. Şimdi sırada kim var? Sırada Salkım kızım var. Al bakalım Salkım kızım. Aç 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 aç. Yut yut yutun hemen. Hızlı hızlı yutun. Zaten biliyorsunuz.
Al bakalım kaşlı kızım. Evet. Yut yut yut. Aslan kızım benim. Sırada kim var? Dişsiz evladımız var. Yaşlı fıttırığımız var. Hiç dişleri yok. Ona diş taktıracağız. Damak taktıracağız ona. Şimdi sıra Tarçın kızımızda. Sırada kim var? Uuu, Karaşirin kızımız var. Vay, ama bak şimdi olmuyor. Bak karşıda bir beyefendi bekliyor. Sürmeli Bey bekliyor. Bak hiç şey yapıyor mu? Sizler gibi atlıyor mu? Ha, gözlere bak. Sudan çıkmış balık gibi. Tarçın'da da öyle. Sırada güçlümüz var. Aslan güçlü. Aç hemen. Yut güçlücüm, yut. Yut. Aferin size. Gene açacağım. Tamam mı? Teşekkür edersiniz bugün Tuğçe ablanıza. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da Salkım kızımıza verelim. Var daha vereceğim, vereceğim, vereceğim. Çok atlamıyoruz. Tamam mı? Veriyorum zaten. Bunu görünce de mamayı bıraktınız. Tamam. Geç sürmeli. Herkes şimdi sırada gene bakıyorum. Tuğçe ablanıza da teşekkür etmeyi unutmayın. Tamam mı? Şimdi Tarçın'dan başladım bu sefer. Sırada kim var? Fıttırık var. Dişsizimiz. Kocabaş hırlamıyoruz. Burada herkese eşit veriyoruz. Tamam mı? Çünkü hepiniz olgunsunuz. Tamam. Al sana iki tane. Heh, yut işte öyle. Aferin. Aferin. Sarayda yetişmiş gibi yalama. Al bakın. Kaşlı kızı görüyor musun? Kaşığı bile alıyor. Burada kim var? Uuu, Karaşirin, Karaşirin. Ay bak görüyor musunuz? Güçlü evladımıza bir kez daha verelim. İlk defa hazırlıklı olsun. Değil mi? Güçlensin iyice. Tamam mı arkadaşlar? Sırada kim var? Bekliyoruz bakalım. Parmak kaldırsın. Parmağını kaldırana vereceğim. Hop. Bu Salkım kızım var. Salkım hanımefendi var sırada. Salkım hanımefendiye de verdik. Durun bakayım. Hadi şunu bir yalayın. Tamam mı? Gene açacağım. Hemen yalayın arkadaşlar. Aynı ayna yapın onu güzelce. Aynı ayna yapın. Salkım o gözler ne? Canlandı canlandı. Hadi yiyin bakalım. Ay Beşiktaş kızım yukarıda kaldı. Tamam ben vereceğim ona şimdi. Hem Beşiktaş'a hem Göçlü'ye ayrı ayrı vereceğim. Tamam mı? Tuğçe ablanızdan var. Bak konserveler burada. Açacağım tekrar. Bugün pazar. Akşam vakti. Arkadaşlarım sularını tazeledim. Çok teşekkür ediyorum Tuğçe hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveleri için.
Al bakalım sürmeli kızım. Al. Al sen. Sen de onu ye. Böyle mamadan koyuyorum her yere. Arkadaşlarım yesin diye. Ha o değerli, hoş geldin. Gel değerli. Gel abicim gel. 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 Bir tane konserve ayırmıştım. Gel vereyim kaşık kaşık. Gel abicim. Her yere koyuyorum ki gece hani buradan yesinler hepsi rahat rahat diye. Bir sıkıntı yok. Arkadaşlarımın hepsi de buralardalar. Eksik yok. Su çok önemli. Su yok işte. Su taşımak çok uzun bir ve yorucu bir iş. Bir kilometre su getiriyorum buraya.